Sevgi denilen şey zamanla silinmez. Aksine gün geçtikçe büyür. Hatta zamanla insanın kalbine dolar. İnsanlar sevmekten korkarlar bu yüzden. Kalpleri sevgi dolup da aşina olduğu diğer duyguları unutmak istemedikleri için. En büyük umudum yine de kavuşacak olmamız. Yeniden ellerini tutacağım o günleri hasretle bekliyorum. Bu yüzden doğan her güne şükrediyorum.
Etmeyeceğim. Keçi. Deli.
Zeynep. Küsüp barışmalarımız bile bana öyle güzel geliyor ki artık. Anladım ki sensiz gün ışığı bile zifiri karanlık demekmiş. Ben karanlıkta değil, gözlerinin nurunda yaşamak istiyorum.